Arap sümbülü, Muscari macrocarpum. Doğada çayırlık alanlarda yetişen ve mor renkli çiçekler açan bir bitkidir. Bu bitkinin şifalı özelliği var. Özellikle çiçekleri zeytinyağında bekletilerek jel kıvamında bir sıvı elde edilir ve bu da egzema, cilt yaraları, yine akne tedavisinde kullanılıyor. Arı salebi. Doğada yabani olarak yetişen bir orkide türüdür ve salep olarak yumruları kullanılır. Özellikle dondurma yapımında ve yine salep içeceği yapımında çokça kullanılan yumruları toplandıktan sonra kurutulur ve öğütülerek toz haline getirilir ve bu şekilde kullanılır. Bahçe sütleyeni. Doğada yabani olarak yetişen ve bünyesinde öz su olarak süt kıvamında bir madde bulunduran bitki. Bu beyaz süt kıvamındaki öz sıvı daha çok insanlarda cilt sağlığı, siğil tedavisi ve yine diğer cilt lezyonlarının tedavisinde kullanılan bir yapıda ve doğada yabani olarak yetişen bahçe sütleyeni. Doğal alanlarda bulunan yabani bir yonca türüdür ve yapraklarının üzerinde belirgin şekilde bir ben bulunur. Arap yoncası da denilen benli yonca daha çok pişirilerek yemeği yapılan bir bitki türü. Doğada yabani olarak yetişen ve beyaz renkli çiçekler yine ısırgan otuna benzeyen yapraklarıyla bu bitkiyi tanıyabiliriz. Bitkinin yapraklarında pirolizidin denen zehirli bir alkaloid bulunur. Bu nedenle dahili kullanılmaz. Ancak yaprakları ovularak lapa haline getirilir ve yara iyileştirmede diğer cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Doğada yabani olarak yetişen ve kırmızı morumsu renkli çiçekleri olan engerek otu daha çok terletici ve idrar söktürücü olarak kullanılır. Yaprak ve çiçekleri öksürük giderici, yatıştırıcı, terletici, idrar söktürücü ve aynı zamanda afrodizyak etkilidir. Bunlar kurutulduktan sonra şifalı çay yapılarak tüketilen bir ottur engerek otu. Doğada yabani olarak yetişen bir bitki hodan otu. Yaprakları ve çiçekleri çok lezzetli olup yemeğe yapılarak kullanılır. Ayrıca bu bitkinin yaprak ve sap, gövde, çiçek kısımlarının tamamı böreklere iç malzemesi olarak kullanılır. Şifalı özellikleri olan hodan otu da doğada köylüler tarafından toplanarak pazarlarda satılmaktadır. Köpek dili otu doğada yabani olarak yetişir ve 20-90 cm uzunluğuna kadar boylanır. İlkbahar sonunda kırmızı renkli çiçekler açan bir bitkidir. Bitki daha çok ilkbaharda toplanan körpe yaprakları şifa niyetine kullanılır. Ayrıca kökü de kullanılabilmektedir. Köpek dilinin içerdiği tanen dahili olarak kabız, harici olarak hafif mikrop öldürücü özelliğiyle basit yaraları tedavi etmede kullanılır. Bu yapraklar alınarak lapa haline getirilir ve yara tedavisinde kullanıldığı bilinir.
Şahtere otu doğada yabani olarak yetişir ve kırmızı renkli sıralı çiçeklerle tanınabilir. Bu bitkinin Mayıs ayından başlamak üzere Ekim ayına kadar yaprakları, kökleri ve çiçekleri ayrı ayrı toplanarak çeşitli şekillerde kullanılır. Özellikle bağırsak spazmları, karaciğerden üretilen ve yağların sindiriminde önemli olan safra akışının düzenlenmesi, aynı zamanda kalp problemleri, konjonktivit tedavisi ve sıvı atımı gibi rahatsızlıkların tedavisinde bu otun kullanımı oldukça yaygındır.